Merhabalar. Şimdi yine çok temel bir teoremin ispatıyla karşınızdayım. Ne diyor teorem? Dış bükey bir dörtgenin herhangi iki iç açısının ölçüleri toplamı diğer iki iç açısının dış açı ölçülerinin toplamına eşittir. Okuması bile uzun. Yani rastgele iki tane açı seçin buradan. Hadi şu ikisini seçelim. Alfa 1 artı alfa 3 eşittir. Diğer iç açıların dış açı ölçüleri toplamına eşittir diyor. Yani beta 4 artı beta 2. Pekala. Neden böyle? Hemen ne biliyorum ben? İç açılar toplamı 360 derece. Alfa 1, alfa 2, alfa 3, alfa 4 eşittir 360 derece. Şimdi şu eşitliği görmeye çalışıyorum. Alfa 1 artı alfa 2 yerine 180 derece eksi beta 2 artı alfa 3 artı 180 derece eksi beta 4 eşittir 360 derece. Pekala. 180, 180, 360 gitti. Burada 0 kaldı. Eksi beta 4, eksi beta 2 bunları diğer tarafa attım. Yani alfa 1 artı alfa 3 eşittir beta 2 artı beta 4. Bu rastgele alacağınız iki iç açı için geçerli olacaktı. Alfa 1 artı alfa 4 eşittir beta 2 artı beta 3 gibi. Umarım anlaşılır olmuştur. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.